Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni hazırlanmış olan sosyal bilgiler yazılı sorularının çözümüyle karşınızdayız. Hemen vakit kaybetmeden hızlıca bir giriş yapalım sevgili çocuklar. Önce boşluk doldurma sorularımız var. Boşluk doldurma sorularımızdan bakalım bizden ne istiyor? Gelen misafirimize ikram kültürel özelliklerimizden birisidir. Peki gelen misafire genelde ne ikram ederiz arkadaşlar? Kahve değil mi? Evet, kahve geleneksel bir özelliğimizdir. 2. 23 Nisan 1920'de ne açılarak Türk Devleti'nin temeli atıldı? Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı değil mi sevgili çocuklar? Evet, şimdi TBMM'yi de silelim, kahveyi de silelim. 3. Türkiye Cumhuriyeti'nden önceki devletimizin adı neydi? Türkiye Cumhuriyeti'nden önce Osmanlı İmparatorluğu değil mi? Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti vardı. Tarihte Türklerin yaygın olarak oynadıkları oyunlardan en önemlisi neydi arkadaşlar? At sırtında oynanır gelende cirit değil mi? Hala bazı yörelerimizde cirit oyunu devam ediyor sevgili çocuklar. Bir sonraki sorumuz kaç? 6. Pusulaların ibresi vardır ve ibrelerin koyu renkli ucu her zaman nereyi gösterir? Kuzeyi sevgili çocuklar, unutmayın. Kuzeyi gösterir. Evet. Bir sonraki Türk Milleti Kurtuluş Savaşı'nda en büyük ne örneğini vermiştir? Birlik, beraberlik ve dayanışma örneğini verilmişlerdir değil mi çocuklar? Evet, dayanışma örneği vermişlerdir. 8. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir sevgili çocuklar. Meteoroloji denir. Var mı başka? Varmış. Ne cephesi bir Dünya Savaşı'na açılan bir cephedir? Çanakkale arkadaşlar. Çanakkale Mustafa Kemal'in lider olmasını sağlayan bir cephedir aynı zamanda. Son soru. Bir yerin kuş bakışını görünümünün göz kararı ile kaba taslak çizim şekline kroki. Kroki denir. Var mıydı kroki yukarıda? Evet, kroki var. Ne arttı? Artan Yunanlılar. Yunanlılar. Aa, şu arkadaşlar 3'ü atlamışız. Türkiye Cumhuriyeti'nin önceki devletimizin adı o yanlış yere yazmışız biz. Yanlış yere yazmışız biz çocuklar. Ya, özür, hemen düzeltiyoruz. Osmanlı Devleti. Artan yokmuş. Buraya da Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde Yunanlılara karşı savaştık değil mi arkadaşlar? İşte şimdi düzelttik. Hiç dikkat etmedim. Atlamışız. Özür diliyorum sizden çocuklar. Ama bence siz hemen bunu atlar yorum kısmına yazarsınız. Yanlış yaptınız diye. Evet, doğru yanlış sorularımıza geldik. Devletimizin yeni doğan vatandaşlarına verdiği belge pasaporttur diyor. Hayır arkadaşlar, kimlik verilir değil mi? Pasaport yurt dışına gitmek için verilir. Yani yanlış. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a giderek milli mücadeleyi başlatmıştır. Elbette ki doğru. Yön bulmak için en güvenilir yöntem kutup yıldızına bakmaktır. En güvenilir yöntem kutup yıldızına mı bakmak, pusula mı kullanmaktır arkadaşlar? Yön bulmak için tabii ki pusuladır. Pusuladır. Kutup yıldızı daha sonra gelen bir yön bulma yönteminden biridir. Yani yanlış. En önemlisi, en güveniliri pusuladır. Unutmayın. 4. Doğu cephesinde Ermenilerle savaştık. Doğu cephesi Ermenilerle, Gürcülerle ve Ruslarla savaşılmıştır. Doğru arkadaşlar. 5. Mustafa Kemal milli bilinç ve birliği sağlamak için kongreler düzenlemiştir. Evet, doğru arkadaşlar. Havza genelgesiyle, havza gösterileriyle başlamıştır mesela. 6. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Kararı Erzurum Kongresi'nde alınmıştır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ve milletin bu içine düştüğü durumu yine milleti azim ve kararı kurtaracaktır. Erzurum Kongresi, Amasya Kongresi'ne aittir. Ama Erzurum Kongresi'nde de ne denmiştir arkadaşlar? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir denmiştir. Doğru. Kuzey, güney, doğu ve batı ana yönlerdir. Evet, doğru arkadaşlar. Ana yönlerdir. Bir sonraki sorumuz 8. Deprem hava durumunu etkileyen atmosfer olaylarından biridir. Deprem hava durumunu etkiler mi? Hayır arkadaşlar, yanlış. Köprü, tünel, otoyol, cami, stadyum, beşeri. Beşeri ne demek arkadaşlar? İnsanın yaptığı. En kolay anlayacağınız bir şekilde. İnsanların yaptıklarına ne denir? Beşeri unsurlar denir. Evet, doğru. Bunların insanların yaptıklarıdır. Dağ, vadi, ova, ırmak, göl doğaldır. Evet, doğaldır. Bu da insanların yapmadığı, insanların dokunmadığına da doğal denir. <clears throat> Şimdi bir yön bulma çizelgesi var. Bakalım. Okulun kuzeyinde. Önce okulu bulalım. Okul şurası arkadaşlar. Kuzey yukarısı, bakın şurası kuzey. Şurası güney, şurası doğu, şurası batı. Zaten şurada da verilmiş gördüğünüz gibi. Evet. Okulun kuzeyinde ne var arkadaşlar? Bakın kuzey şurası apartman değil mi?
Apartman. 2. Okulun güneydoğusunda. Güney neresi arkadaşlar? Alt taraf, bakın şurası güney. Güneydoğu, bakın şurası. Şurası güneydoğu. Güney doğu. Okulun güneydoğusunda ne var arkadaşlar? Park. Evet. Apartmanın batısında, apartmanı bulalım. Apartmanın batısı neresi? Şu arkadaşlar. Apartmanın batısında ne var? Dağ. Bayraklı Tepe okulun neresindeymiş? Neresi Bayraklı Tepe'yi bulalım. Evet, Bayraklı Tepe okulun neresinde? Güneyindedir arkadaşlar. Bayraklı Tepe okulun güneyinde. Güneyindedir. Ne var? Bakkal okulun, bakkal nerede? Bakkalı bulalım. Evet. Bakkal okulun neresinde arkadaşlar? Bu yön hangi yöndür? Kuzeydoğu. Kuzey doğudur arkadaşlar burası. Bakkal okulun kuzeydoğusundadır. Kuzeydoğusundadır. Evet, bu sorumuzu da geçtik. Hemen test soruları çok güzel. Bir tane resimli, kardan adam, yağmur, güneş ve bulutlu bir görselimiz var. Yukarıdaki İstanbul ili için verilen hava durumu raporuna göre Cuma günü hava durumu nasıldır? Cuma'yı bulalım. Şurası Cuma arkadaşlar. Hava nasıl? Bakın kardan adam olduğuna göre İstanbul'da Cuma günü kar yağışlı varmış değil mi? Parçalı bulutlu karlı. Evet, D seçeneği kar yağışı var İstanbul'da. 2. Atatürk ilk askeri başarısını hangi savaşta kazanmıştır? İlk askeri başarısı nerededir arkadaşlar? Trablusgarp Savaşı'dır. İlk askeri başarısı, ilk savaşı Mustafa Kemal'in Trablusgarp Savaşı'dır. Evet, doğru cevap B seçeneği. Çanakkale Savaşı da bir askeri başarısıdır ama Trablusgarp şurada ilk diyor. Trablusgarp Çanakkale'den öncedir arkadaşlar. Doğru cevap B. Geçelim. Milli mücadele başlangıcı hangi olaydır? 19 Mayıs, evet 1919 Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı. Kurtuluş Savaşı'nda savaştığımız cephe ve milletler hangisinde yanlış eşleştirilmiş? Batı'da Yunanlılar doğru. Doğu cephesinde Ermeniler doğru. Kuzey cephesi İtalyanlar. Kuzey cephesinde İtalyanlar değil. İtalyanlar güneydeydi ve İtalyanlarla savaşmadık. Güneyde Fransızlar doğru. Bu yanlış arkadaşlar. Kuzeyde herhangi bir savaşımız zaten olmadı. İtalyanlarla da savaşımız olmadı. İtalyanlar Antalya ve çevresindeydi. Savaşılmadan direkt çekildiler zaten. 5. Mustafa Kemal Samsun'dan sonra sırasıyla hangi illere gitmiştir ve kongreler düzenlenmiştir? Evet arkadaşlar, Samsun'dan sonra Erzurum, Sivas, en son Ankara. Erzurum, Sivas, Ankara. Ne diyor? Samsun'dan sonra, pardon, Samsun diyor. Amasya, Erzurum, Sivas, Ankara. Amasya diye aldık. Samsun'dan sonra diyor. Amasya, Erzurum, Sivas, Ankara. Amasya, Erzurum, evet Amasya, Erzurum, Sivas, Ankara nerede var? C seçeneğinde var sevgili çocuklar. Geçtik 6. soruya. Mustafa Kemal Paşa'ya hangi savaştan sonra Gazi ve Mareşal unvanı verilmiştir? Sakarya Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal Gazi ve Mareşallikle unvanlandırılmıştır arkadaşlar. 7. Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları tekrar almak için Birinci Dünya Savaşı'na katılmış. Ancak savaştan yenik ayrılmıştır. Doğru. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettiği hangi anlaşmayı imzalamak zorunda kalmıştır? Gümrü, Ankara, Mondros, Lozan. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştır arkadaşlar. Daha sonra bunu kabul etmemiş, Mudanya'ya çevirmiştir. Mudanya'dan sonra da Lozan'dır. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun ki bütün yazılı sorularını sizle beraber çözelim. Doğal ortama en çok zarar veren aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki insan. Doğal ortama en çok zarar veren arkadaşlar biz insanlarız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet, sınavımız burada son buldu arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayın ki şurada notunuzda 100 yazsın. Evet, şimdi sizlere hoşça kalın diyoruz. Rehberlik servisinden ayrılmayın.